Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kat kat, yumuşacık, lezzetli bir poğaça tarifi yapacağım. Hamur için malzemeler: 5 su bardağı un, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket maya, 2 adet yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. Beyazını hamurunda kullanacağım. Hamuru yağlamak için 100 gram tereyağı ve yarım çay bardağı da sıvı yağ kullanacağım. Hamuru açmak için 1 su bardağı unu dolu dolu 1 yemek kaşığı nişasta ile karıştırıp açacağım. Şimdi tarifime geçiyorum. Yoğurma kabıma 1 su bardağı ılık sütü, 1 su bardağı ılık suyu, 2 yemek kaşığı şekeri, sıvı yağını, 1 paket kuru mayayı alıyorum ve karıştırıyorum. İçindeki şeker eriyip mayamız aktifleşene kadar karıştırıyorum. Yumurtanın beyazlarını da katıyorum. Çırpıcıyla karıştırıyorum. Unumu da karıştırıyorum. Unumu her zamanki gibi kontrollü ekliyorum. Kalan unumu da ekliyorum. Tuzumu da ekliyorum. Bu esnadan sonra elimde yoğuracağım. Hamurum kendini toparlamadı. Un az geldi. Biraz daha un ekliyorum. Hamurumun kendini toparlayıp güzelce şöyle elastik bir hamur olması gerekiyor. Bu yumurtaların büyüklüğüyle küçüklüğüyle alakalı olabiliyor. Unun kalitesiyle alakalı olabiliyor. Hamurum kendini toparlayana kadar yoğuracağım. 5 su bardağı una ek olarak 1 su bardağı daha un kullandım. Hamurum kendini toparlamadı. O yüzden hamurum kendini toparlayana kadar, elastik bir kıvam olana kadar yoğuruyorum. Hamurumu yoğurdum. Hamurumun kıvamı bu. Biraz daha un serpip taşının üzerine hamurumu alıyorum. Yoğurma kabından şöyle bir toparladıktan sonra hamurumdan 12 adet bez oluşturacağım. Ortadan ikiye bölüyorum. Bunları da tekrar bölüyorum ortadan. Böldüklerimden de üçer tane beze çıkartacağım.
Bezelerimi oluşturuyorum. Biraz un serpiyorum. Tepsime de biraz un serptim. Oluşturduğum bezelerimi koyuyorum. Bezelerimi oluşturdum ve biraz daha birbirlerine yapışmasınlar diye üzerlerine un serptim. Bir poşet örtüyorum üzerlerine. Onun üzerine de bir bez örtüyorum. Bezelerimi 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hamurlarım mayalandı. Üzerine açıyorum. Tereyağımı erittim. Yarım çay bardağı sıvı yağını koyuyorum. Karıştırıyorum. Kenara alıyorum. Burada da bir bardak unu ve dolu dolu bir yemek kaşığı nişastayı karıştırıyorum. Hamurları bu karışımla açacağım. Bezelerimizi nişastalı ve unlu karışımımızla açıyoruz. Açtığımız hamurları güzelce yağlıyoruz, her tarafına yağ gelecek şekilde. Yağladığım hamuru rulet veya bıçak yardımıyla şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Bu ucundan tutarak hamurumu katlıyorum. Şu kenarını şu şekilde kıvırıyorum ve rulo yapıyorum. En son kenarı da içine kıvırıyorum. Bu ucu da alta getiriyorum. Şöyle üzerine bastırıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime koyuyorum. Açtığım hamurumu yağlıyorum. Bıçak veya ruletle ortadan ikiye kesiyorum.
Bir ucundan tutarak şöyle katlıyorum. 5 veya 6 kat yapıyorum. Bu ucunu içine kıvırıyorum ve rulo yapıyorum. Şu ucunu da alta getiriyorum. Altta kalacak şekilde şöyle üzerine bastırıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime koyuyorum. Şöyle biraz daha bastırıyorum hamurlarıma. Üzerlerini örtüyorum. Bir de bez örtüyorum. Poğaçalarımı 20 dakika mayalandırmaya bırakıyorum. Poğaçalarım tepsi mayasını aldı. Yumurta sarılarını sürüyorum. Yumurta sarılarımı sürdüğüm poğaçalarımı 180 derecede önceden ısıtılmış fırında alt üstü güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Poğaçalarım pişti. İlk sıcağı çıktıktan sonra servis yapacağım. Poğaçalarım pişti. Çok güzel oldular. Şöyle göstermek istiyorum yakından. Kesinlikle çok güzel. Yumuşacık. Kat kat. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma destek için videolarımı beğenmeyi, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.